Kaşarın kilosu etin kilosunu geçti. Süt alınamaz hale geldi. Yumurtayla melemen yapılmaz oldu. Elektrik fiyatları arttı. Açın camları, açın camları. Bedava, bedava dedikleri doğalgaz faturasına can yetmiyor. Akaryakıta gün geçmiyor ki zam olmasın. Milletin alkolüne bile zam yaparak el koydular, zam yaptılar. Şimdi de tuttular, suçlu olarak üç harfli marketleri ilan ettiler. Mazot artıyor, gübre artıyor, elektrik, doğalgaz artıyor, akaryakıt artıyor, çiftçi perişan, ürünler perişan ama siz suçluyu marketlerde arıyorsunuz. AKP suçlu değil mi? Yani Cumhurbaşkanını bu işten muaf mı tutalım? Cumhurbaşkanımızın haberi yok, her şeyi marketler mi yaptı diyelim? Dün dış güçler yaptı diyordunuz, şimdi iç güçler yapmaya başladı. Bunun dışı da yok, içi de yok. Tek güç var, zamların sorumlusu AKP'dir. Zamların sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hayat pahalılığının sorumlusu Recep Tayyip Erdoğan'dır. İlk seçimde gitmesi gerekenin adı da Recep Tayyip Erdoğan'dır.